Ve Pamucak'a gidiyoruz. Herkese merhaba. Sabahtan beri o kadar çok eziyet çekiyoruz ki vlog'a şimdi başlamak istedim. Çünkü sabahtan beri o kargo senin, bu kargo bizim dolaşıyoruz. Kargolar yok saat ikide gelin, yok saat beşte gelin diye diye bu sıcağa bizi bıraktılar ve şimdi Pamucak yolundayız. Meftune ve Berker bizi bekliyor, bize yer tuttular. Sahilin, denizin dibinde konaklayacağız. Ne kadar konaklayacağımızı bilmiyoruz ama buradan kuzeye gittiğimiz kesin. Yavaş yavaş Çanakkale'ye doğru ineceğiz. Şimdi
Çanakkale'de Starklar bizi bekliyor de. Kuzeyde Starklar bizi bekliyor de.
evet, kuzeyde Starklar bizi bekliyormuş.
Tamam. Yapıştır yani. Bir, iki, üç, yapıştır.
Güzel batmışız. Sadece aslında burnu batık ama adayı geldi. Bakalım kurtaracak bizi. Bu arada arkadaşlarımızın arabası da tam şurada. Şu an çok fazla dalga var ve sabah tekrar geleceğiz. Çok soğuk olduğu için.
<laughs> Keşke bırak şimdi soğuğu. Keşke buraya çeksene aşkım. Doğal ol biraz. Doğal ol ya. Keşke buraya gerçekten iki gün önce gelseymişiz. Hiç o son gittiğimiz yere gitmeseymişiz.
Son gittiğimiz yer böcekli ve birazcık kalabalık ve o kalabalığın da pisliği vardı.
Evet, kalabalık. Aynen. Ve çadırcılar çoktu. Kampçılar da hani yarısı düzgün ama yarısı da işte çöplerini bırakan falan tiplerdi. Ondan dolayı buraya geldik. Pamucak'tayız şu anda ve Pamucak'tan sonra da tahmin ediyorum şu an Cuma günü ve pazartesi günü tahminen geçeceğiz buradan Foça'ya doğru yola çıkacağız.
Budik. Budik. Komşu karavanda yemek yiyeceğiz şimdi.
Ha, fark ettik.
Çek hiçbir şey yok.
Bizde Counter Strike.
Sinek istilasına
Starklar.
Oğlum azıcık kaldı lan alkolün.
<laughs> uğrayan yol arkadaşlarımız.
E bir dakika gözükmüyor.
Bizde de Ömer'in verdiği var. Dört tane küçük şişe.
Bende dört kilo daha alkol var.
<laughs> Gözükmüyor.
Hazır mısın?
Haydi.
Hazır mısın?
Ben hazırım.
Azıcık gözüküyor ya ışıklar falan.
Hızlı çıkman lazım.
Çıkarım, sen çık. Kapıyı kapatırız sana.
Bir iki üç. Çık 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 çık.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Sıkı sıkı gidiyor.
Gel abi, gel, kapat kapıyı hemen. Kapat kapıyı, kapat kapat kapat.
Tamam.
İnşallah neler girdi kim bilir buraya.
Oo, burası çok kötü hanımlar. Vallahi çok kötü.
Dün sivrisinek istilasından sonra Selçuk'un merkezine inip orada konakladık. O kadar çok sinek geldi ki sinekliklere rağmen dayanamadık artık. Ve merkezine indik. Şimdi de Foça'ya doğru yola çıktık. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz çünkü yolumuz uzun olabilir ve hava sıcak. Yemek yiyeceğiz. Yüzüm nasıl şişmiş ya. İstanbul'da böyle değildi. Ne yiyelim? Yol üstü kahvaltımız geldi. Şimdi bize afiyet olsun.
Teşekkürler.
Burada birazcık yollar bozuk.
Evet, yollar bozuk, taşları yapmamışlar. Solumuz komple deniz, içi kum gözüküyor.
Evet, giriş sadece taşlı ama çok hoşumuza gitti.
Evet, kumsal taşlı ama plaj. İçi kum gibi denizin ya. Bence kum.
Evet.
Bize şuraları bir atlatırsak sürtmeden. Berkerler bu yoldan mı gitti acaba, başka yoldan mı gitti?
Kesinlikle. Bence bu yoldan gitmişlerdir. Ama çok güzel gözüküyor deniz.
Vallahi şu an var ya, o gireceğim buradan direkt atlayacağım aşağı.
Gerçekten çok iyi.
Bakalım birazdan her günkü gibi yeni bir öğlen buluşması daha yapmış olacağız. Çünkü bizim hep kargo işlerimiz falan çıkıyor. Kargoya işte e-ticaret siparişlerini falan bırakmamız gerekiyor ya da almamız gerekiyor. Ondan dolayı önden otobüsle gidiyorlar. <laughs> Yer ayarlıyorlar. Sonra konum atıyorlar. Biz gidiyoruz bir saat rötarlı. Birazdan onlarla da buluşacağız.
Ve İngiliz Burnu'na gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşlarımız bize yer tuttu. Gerçi.
Burası çok güzel bir yere benziyor. Denizine de bakacağız ama sağı solu her yeri İngiliz burnunun ada gibi, her yeri deniz.
Evet.
Şortu giyip giresim var.
Geldik. Tüp açtın mı aşkım?
Açtım.
Tamam, kahve yapıp geliyorum hemen.
Tamam, teşekkür ederim ben.
Manzaramız harika bu arada.
Ben de.
Şimdi karavanı yerleştirdik. Oturduk, Selim çalışıyor. Biz de manzaranın keyfini çıkartıyoruz. Bilgisayarda birazcık işlerimi halledeceğim. Budik'le birlikte. Annem. Kızım. Yakala bunu dostum. Yakala hadi. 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 Hadi Budi.
Falan Kırıkkale'de benim yani.
Üç göbek nereden peki?
Şimdi kavruk makarna yapıp afiyetle
Diğer üç göbek.
Ya babam, ben, ben, babam, dedem
yiyeceğiz. Ondan sonra da artık günü kapatıyoruz.
Ha.
ve dedemin babası. Üç. Kaçırmış gelmiş Çorum'dan babaannem.
Şey, şey. Sonra kavuruyoruz. Makarnalar yanana kadar devam ediyoruz.
Sonra aç kalıyoruz.
Sonra aç kalıyoruz. Buna şimdi birazdan az böyle içine demlensin diye su çekeceğiz. Sonra üzerine yoğurt, üzerine salçalı sosumuzu yapacağız. Buna hayır hayır normal şey domates salçası.
Salçalı sos şey ama değil mi? Biber değil. Mantı gibi yani.
Mantı, evet.
Tabii tabii tabii.
Tamam, bravo, süper.
Ama buna gavruk diyorlar Çorum yöresinde.
Tamam, bu tarife göre adının ne olduğu önemli değil, yerim.
Buradan da Ebru'ya
Sevdin değil mi yanık?
Ebru'ya selam olsun buradan.
selam olsun.
Yalnız uçuyoruz ha.
Yanık yanık sevdin değil mi?
Ha, evet. Sallanıyoruz bak, telefonun bile sallanmasından belli bak.
Teknede yemek yapıyor gibi hissediyorum kendimi.
Gerçekten.
İnşallah bir gün teknede de yaparız böyle fırtınada. Bunun makbulü suyunu bunun yavaş yavaş veriyoruz. Emiyor. Böyle kahve demlermiş gibi. Yavaş yavaş veriyoruz suyunu. Birazcık şöyle suyunu veriyoruz. O böyle suyuyla kavrulmaya devam ediyor. Böyle. Şu suyu güzelce emcikleye emcikleye yavaş yavaş olacak. Yani umuyorum ki olacak.
Çorum'un kavruğu.
Tabii. Şimdi buna birazdan komple su çekeceğim. Bir tıkırdayacak. İyice yum, hafif yumuşayacak. O tıkırlarıyla yumuşaklığı karışık kalacak. on numara bir şey olacak.
Saat çok geç oldu. Herhalde bire geliyordur. En son on iki idi. İyi geceler diliyoruz herkese.
İyi geceler.
Günaydın.
Günaydın.
Good morning.
Foça'dan herkese günaydın diyoruz. Erken uyandım ben birazcık. Kapıları falan açtım Meltem rahat uyusun, rahat uyansın diye. Ee, kahve içmedim. Kahve içmek için de onu bekledim. Saç baş dağınık gördüğünüz gibi. Yeni uyanmış halimiz. Birazdan denizi de göstereceğim size. Çok güzel bir yer burası. Sadece denizi taş olduğu için henüz denize girmedim. Bakalım gireceğiz mi diye umut ediyoruz. Aşkım rahat uyudun mu?
Gayet rahatım aşkım. Açmışsın bütün kapıları deniz sesiyle. Mükemmel bir uyku oldu son saatler.
Teşekkürler.
Şimdi birazcık karavanı toparladık, temizledik. Selim hala kargoları hazırlıyor. Bu dikimde uyuduğu için gündüzleri böyle hava alsın diye, çünkü çok sıcakta gidip şoförün ön kısmına yatıyor. Daha da sıcak. Dayanamadık, böyle açtık kapıları, rüzgarda en azından uyusun dedik. Ben de duş aldım Selim gibi. Burası gitgide kalabalıklaşıyor. Size hemen göstermek istiyorum. Bu şekilde İngiliz burnu bayağı kalabalıklaştı. Denize giren çok az henüz ama muhtemelen herkes şu an deniz için hazırlanıyor. Yine bu tarafta bir yoğunluk var. Karnımız acıktı ve kendimize bulgurlu bir göbek salata yapacağız. Hem yaz aylarında dikkat ediyoruz. Hem de zaten çok fazla iştahımız olmadığı için bizi idare edecektir diye düşünüyoruz.
Göbeği mi doğruyorsun şimdi?
Göbeği doğruyorum aşkım. İçine mısır ve salatalık malzemelerden koyacağım elimizde ne varsa.
Tamam. Ama salatayı çok koydun gibi sanki ama.
Yok yok iyi.
Burada da bulgur haşlanacak birazdan.
Şimdi bulgur, haş, bulgur haşlanıyor. Belki akşama da yoğurtlu borani yaparız. Biz borani diyoruz ama yumurtaları haşlayıp yoğurt sarımsaklı sos. Yani yazın sarımsak gitmez gerçi ama yoğurtlu sos ve üzerine biber kızartması, pul biber ya da işte kırmızı biber kızartması yapılıp yine yazın kurtarıcı öğünlerinden bir tanesi olabiliyor. Şimdi yaptığımız salatayı ancak yiyebiliyoruz. Karavanımızı sattık. Düşüncelerin nelerdir aşkım?
Düşüncem şu an Meftune bize yaklaşıyor. <laughs> Aracı satmakla ilgili düşüncelerimizi paylaşıyorduk.
Öyle mi?
<laughs>
Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok, teşekkür ederiz. Size iyi gezmeler.
Yazarız olsun.
Yazarım WhatsApp'ta.
Dikkat edin, hadi görüşürüz.
Anladım şu an.
Evet. Düşüncem yok şu an. Birazcık böyle evsiz, evsiz, yurtsuz gibi oluyor.
Biraz buruz.
Birazcık çok severek yaptığımız ki son bir aydır gelen mesajlar, telefonlar,
Festivaldeki tepkiler.
festivaldeki tepkiler. Yani arıyorsunuz, diyorsunuz ki aracınız çok güzel oldu, teşekkür ediyoruz. Niye sattığımızı soruyorsunuz, sebebimizi söylüyoruz. Keşke satmasanız diyorsunuz ve üzülüyorsunuz. Şu an ben pek önemsemiyordum o tarafı ama şu anda ben de üzgünüm.
Ama olsun, yeni sahiplerine mutluluk,
Yani duygu, duygu karmaşası yaşıyorum. yedi ay emek verdiğim bir ev var ve o evi e, satıyorsun. Gidiyor, başkasının oluyor. Farklı duygular.
yeni sahiplerine mutluluk getirmesini diliyorum ben.
Evet, öyle deyip geçiyoruz. E, ve şimdiden sonra ne yapacağımızı düşünüyoruz şimdi. Salatalı bulgur yerken.
Günaydın. Biz şimdi kahvemizi içtik, yemeğimizi yedik, kahvaltımızı yaptık. Ee, dün araçlara çok arkadaş gelip baktığı için birazcık yorulduk ve erkenden uyuduk. Bir de burada çok rüzgar var, hemen çarpıyor. İnsanın uykusu geliyor birazcık. Bugün Eski Foça'da son günümüz. Dikili'ye doğru gidiyoruz. Bakalım Dikili'de nasıl bir sahil, nasıl bir manzara bizi bekliyor. Dostlar biz şimdi mola verdik. Eski Foça'dan çıktık. Ee, Berker'le Meftune'ye veda ettik. Kendileriyle tanıştığımız için çok memnun ve şanslıyız. Ve Dikili'ye gelmiş bulunmaktayız. Şimdi Bademli Koyu'na doğru ilerliyoruz. Pisa Koyu'na doğru devam ediyoruz.
Şu anda haritaya bakacak olursak şu sol tarafımız bildiğiniz deniz ama arka taraflardan başlıyor ama kurak. Dolayısıyla deniz çekilmiş diye nitelendirdik. Şuraya bakar mısınız? Birazcık yol bozuk, ondan dolayı bir gürültü var. Ama güzel bir yere gidiyoruz gibi geliyor.
Bu tarafımızda ise zeytin ağaçları var. Kuruyan zeytin ağaçları. Bakalım, merak ettiğimiz bir plaja doğru gidiyoruz. Oo, hamile. Biraz daha gel. Hayır, gel gel. Devam et. Devam et. Topla topla dön. Dön dön dön. Gel. Devam et. Gel gel gel. Gel devam. Devam et. Gel. Devam. Yavaş yavaş yavaş. Gel devam.
Gel. Devam et. Devam, devam, devam. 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 Kurtarıyorsun, devam. Devam. Evet, tamam, kurtardın, devam. Tamamdır, devam et. Biz Pisa koyundayız. Yerleştik ve kahvelerimizi içtikten sonra karnımız acıktı. Gel anne, gel kızım.
Gel.
Şimdi aperatif olarak hamburgerimizi yiyebiliriz. Eline sağlık bebeğim.
Afiyet olsun.
Tamam. Günaydın. Deniz gayet berrak duruyor. Biraz dalgalı ama renginden dolayı hatta Selim dedi ki burası Maldivler olabilir mi? Birazcık benziyor. Şimdi yaklaşalım biraz. Kahve içtikten sonra geleceğiz ve denize gireceğiz. Kumu da gayet güzel. Şuradaki ada sanırım ya Garip Adası ya da Kalem Adası. Arka arkaya çünkü haritalarda baktığımda gözüküyor şu iki ada. Karşıda da sanırım Midilli olabilir. Bilmiyorum. Orayı tam bilen varsa yorumlara yazabilir. Şurada büyük bir dağ kısmı var ya, gece çok güzel ışıklar oluyor orada. Çok tatlı burası. Güzel bir koy. Şimdi kahvaltıya doğru ben gideyim, hazırlayayım. Bir güzel karnımızı doyuralım. Sonra denize girelim. Sadece insanlar çok pis. Ve pisliklerini bırakıp buradan ayrıldıkları için gerçekten kumsal leş olmuş. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Hatta şöyle bir şey göstereyim size. Kumsalın her yerinde şöyle kovalar var. Çöp atabiliyorsunuz. Gayet hijyenik, temiz oluyor. Ama insanlarımız yerlere atıyor genelde. Bütün çöpler yerlerde. Biz de hemen şuradayız. Evet, şimdi denize gireceğiz. Hadi siftahı aç bakalım.
Soğukmuş ama.
Soğuk olsun, bir şey olmaz.
Abi az önceki abi öyle söyledi İzmirli.
Bir şey olmaz. Bu arada dostlar karşımızda Midilli Adası var. Haritadan bakmıştım. Şurayı göstermiştim size zaten. Garip Adası ile Kalem Adası o tarafta. Karşımızda da Midilli Adası var ve su gayet güzel. Sadece bir tık soğukmuş. Ve öğleden sonra su dalgalı olabilirmiş. O yüzden biz de şimdi ayılmak için <laughs> gireceğiz denize. Bakalım ne kadar soğuk. Hadi gir.
Soğuk.
Olsun.
Girmesek?
Aa, çok soğuk.
Ama İstanbul, şey, İzmir'e geldiğimizden beri bu saçma plajlar, taşlı, kestaneli falan derken burası çok güzel. Girince de çıkamak.
Çok soğuk.
Ama güzel.
Güzel. Ayağımı bir şey ısırdı ama ne acaba? Bayağı emiklemiş. Güzel bir güneşlendik bir saat.
Buranın denizi gerçekten şu ana kadar İzmir'de girdiğimiz, gördüğümüz denizlere göre gerçekten bir harika. Ben hatta sabah ilk uyandık dedim ki Meltem uyan, Maldivler'deyiz. Yukarıdan gerçekten çok güzel gözüküyor. Hatta denizi de şimdi gösterecek Meltem size. Müthiş, gerçekten müthiş. Çok beğendik. Şimdi çıkıyoruz, deniz faslımızı bitirdik. Doğru mu?
Doğru, evet.
Bir şeyler yeriz. Sonra bilgisayarları açarız, biraz çalışırız belki duruma göre.
Deniz birazcık kalabalıklaştığı için karavana geldik. Deniz dalgalı olsa bile e, kum çok güzel ve sığ olduğu için çok rahat ediliyor. Onun dışında da sanırım birazdan gideceğiz. Bu koydan çıkacağız. Çanakkale'ye doğru devam ediyoruz.